Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Futbolda Müsilaj adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Futbolda müsilaj. Milli üzüntü sürmekte. Gerçekten hiç kimse bu kadar kişiliksiz, bu kadar dirençten uzak, bu kadar turnuvaya sırtını dönmüş bir takım beklemiyordu. Suçlu aramaya gerek yok. Herkes bu tablonun sorumluluğunu almalı. Futbolu yönetenlerden teknik heyete kadar uzanan bir yelpaze var. Sorumlular burada, adım atılır mı bilemiyorum. Atılsa çözüm mü? Hayır değil. Mesele olanı yıkmak değil, yeniden inşa etmek. Akılla, bilimle, doğru isimlerle. 1990'dan günümüze kadar federasyon başkanlığı yapmış isimlere göz gezdirdim. Siz de gezdirin. Bakalım futbolu bilen kaç kişi bulacaksınız? İşiniz zor. Uyarmadı demeyin. Teknik adamlar da aynı şekilde. O gidiyor, bu geliyor. Olmadı diğeri kapıya yüklenip aralayıp koltuğu kapıyor. Yine öyle olacak. Yine isimlerle uğraşılacak. Yine sonuç alınmayacak. Mümkün değil. Örneklerle gidelim. Herkes kabul eder ki Ajax bir ekoldür. Kulüp yılda 3 veya 4 kez kurs düzenler. 1500 ile 2000 çocuk buraya katılır. 3 gün sürer. Çok kapsamlı testten geçirilen gençler birkaç maçta oynatılır. Herkese verilen özel numaralarla izlemeye alınırlar. Başarılı olanlar Ajax altyapısına kayıt edilir. Daha sonra ise bu çocuklarla 5-6 yıllık kontratlar yapılır. Ajax'ın yıllık bütçesi 50 milyon dolar civarında. Bu paranın büyük kısmı altyapıya ayrılmakta. Bizde olmayan da bu zaten. Alınan çocuklara ilk günden itibaren 3-4-3 sistemi öğretilir. Uyurken bile bunu sayıklarlar. Altyapıdaki bütün takımlar bu sistemde sahada yer alır. Oyuncunun mevki belirlendikten sonra göreviyle ilgili yükleme yapılır. Hafta sonları maç vardır. Gençler oynadıkları alanın nasıl kullanıldığını görmeleri için top toplayıcılığı yaparlar. Sahadaki yıldızla giderler, yıldızla gelirler. Onlar içeride, bunlar çizginin dışında. Görerek de öğrenirler. Kolektif çaba ve takım anlayışı her şeyin üzerindedir. Johan Cruyff, Johan Neeskens, Mark van Basten, Frank Rijkaard, Edwin van der Sar, Edgar Davids, Clarence Seedorf, Patrick Kluivert, Frank de Boer, Ronald de Boer, Dennis Bergkamp gibi onlarca dünya yıldızı böyle yetişti. Bir de meselenin eğitim yanı vardı. Burada hiç olmayan, Ajax için önemli olan okuldaki eğitimdi. Bir genç oyuncu futbol nedeniyle derslerinden geri kalırsa hemen devreye özel öğretmenler giriyordu. Uzak yerlerdeki turnuvalara gidilirken uçakta eğitim verildiği çoktu. Uçak sınıfa dönüşüyordu yani. Kulüp sadece iyi futbolcu değil, iyi insan da yetiştirmek istiyordu. Derslere girmeyip asan ya da kötü not alanlar kadroya alınmıyordu.
Okulla futbolu birlikte götüremeyenler kulüpten uzaklaştırılıyordu. Bu nedenle çocuklar Ajax otobüsleriyle evden okula, oradan da antrenman sahasına geliyordu. Aynı şekilde de evlerine dönüyorlardı. Bizdeki gibi babadan anneden harçlık alıp antrenmana yetişmek için binlerce kişinin kullandığı ulaşım araçlarına mahkum olmuyorlardı. Sahaya inmeden yorgun düşmüyorlardı yani. Bütün bu parlak gençleri de 15 kişilik arama tarama ekibi buluyordu. Altyapıda 10 antrenör görev yapıyordu. Ayrıca doktor, 6 masör, fizyoterapist, 3 kişilik sağlık ekibi, gençlerin günlük besin ve vitamin ihtiyacını almalarını sağlayan diyet uzmanları da görev alıyordu. Oyuncular öğle aralarında piyano kursu bile alabiliyorlardı. Bir de madalyonun diğer yüzü vardı. Ajax'ta disiplin her şeydi. Her futbolcuda bir kural el kitabı vardı. Örnek olarak cep telefonu kullanmak, küpe ve kep takmak yasaktı. Bu kurallardan birini çiğneyen Ajax'ın geleneklerine ve imajına zarar verdiği düşünülüyordu. İlk önce yazılı uyarı veriliyordu. Tekrarı yaşanırsa ise oyuncunun başka şansı yoktu. Gönderiliyordu. El kitabı Ajax'ın anayasasıydı. Amacım Ajax'ı göklere çıkarmak değil. Bu sadece örnek. Dileyen Barcelona'ya da baksın, Bayern Münih'e de baksın. Kulüplerimiz Aragones, Joachim Löw, Bernd Schuster, Michael Skibbe, Mircea Lucescu, Eric Gerets, Karl-Heinz Feldkamp, Neo Scala, Frank Rijkaard, Gordon Milne, Graham Souness, Guus Hiddink, Hector Cuper, John Toshack, Jean Tigana, Del Bosque'yi getirdi. Iceberg'in sadece görünen yüzüyle ilgilendik. Kemal Ulusu, Erdoğan Ünver, Erdenay Oflas, Ali Uras, Şeniz Erzik, Abdullah Kiyalı, Haluk Ulusoy, Levent Bıçakçı, Hüsnü Güreli gibi isimler de federasyon başkanlığı verildi. Ne oldu? Bir turnuva katıldığımız zaman bile milli bayram ilan edildi. Gittiğimiz turnuvalardan pozisyona giremeden döndüğümüz bile oldu. Türk futbolundaki para büyük, hak etmediği kadar büyük. Bunun altyapıya gideni ne kadar bilmiyorum. Giden bir şey var mı? Sanmıyorum. Gençler-yeşil saha-kulüpokul- sistem-gelecek arasında dokunan bir yazılım var mı? Yok. Üzerinde çalışan var mı? Yok. Eğer cevap yoksa başarı da yok. 15 milyonluk Hollanda bir şehir dolusu dünya yıldızı çıkarırken bize de izlemek düşer. Bu kadar basit. Veriler değişsin ki sonuç farklı olsun. Umarım bu kez yaparız. Johan Cruyff'un bu sözünü de hiç akıldan çıkarmamak gerekir. Futbol basit bir oyundur. Zor olan onu basit oynamak. Ergün Diler'in Futbolda Müsilaj adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.